The Pisces Project. Hikaye bin dokuz yüz seksen dokuzda başladı. Britanyalı fizikçi Roger Penrose, onlarca yıl sürecek bir tartışmayı ateşleyecek bir kitap yayımladı. Nobel ödülü sahibi ve yaşayan en saygın matematikçilerden biri olan Penrose, çarpıcı bir iddia ortaya koydu. İnsan bilinci yalnızca klasik fizikle açıklanamazdı. Penrose'a göre beyin, sahip olduğumuz öznel deneyimlerin zengin iç dünyasını üretmek için kuantum mekaniksel süreçlerden faydalanıyordu. Bir an için düşünün. Şu anda yalnızca bu ekrandan görsel bilgiyi işlemiyorsunuz. Renkleri görmenin, sesleri duymanın, duyguları hissetmenin qualia denen öznel deneyimini yaşıyorsunuz. Klasik bilgisayarlar bilgiyi kusursuzca işleyebilir ancak hiçbir şey deneyimlemezler. Kafaların içinde sizin şu anda yaşadığınız gibi bir iç film yoktur. Penrose, bunun temel bir problem oluşturduğunu fark etti. Eğer bilinç yalnızca nöronların belirli kalıplar halinde ateşlenmesinden ibaretse, biyolojik bir bilgisayar gibi, o zaman neden herhangi bir içsel deneyim olsun ki? Neden hepimiz mükemmel şekilde bilgi işleyen ama hiçbir şey hissetmeyen felsefi zombiler olmayalım? Bu sorun, yüzyıllardır filozofları ve bilim insanlarını meşgul eden bilincin zor problemi olarak bilinir. Penrose ise radikal bir çözüm sundu. Ona göre bilinç, nöronların içindeki mikrotübüllerde gerçekleşen kuantum süreçlerinden doğuyordu. Mikrotübüller, hücre iskeletini oluşturan minik protein yapılarıdır ve Penrose, bunların aslında beynimizde çalışan kuantum bilgisayarlar olabileceğini öne sürdü. Bu fikir son derece cesurdu. Kuantum mekaniği, parçacıkların aynı anda birden fazla durumda bulunabildiği, gözlemin gerçekliği etkilediği ve uzak parçacıkların gize- gizemli bir şekilde birbirine bağlanabildiği bir evreni tanımlar. Eğer bilinç gerçekten kuantum süreçlerinden ortaya çıkıyorsa, bu sizin düşüncelerinizin çevrenizdeki klasik dünyadan tamamen farklı kurallara tabi olduğu anlamına gelir.